Aa, o ne lan? Boss fight mı? Oha, boss fight! Oha! Geliyor. Hayır. Hayır. Bir şey. Aman aman aman. Oğlum boss fight! Boss fight! Kaçıncı boss fight bu lan? Gel lan buraya.
Once upon a time in the whimsical land of Banbania, all was well under the rule of our beloved
Bir varmış, bir yokmuş. Banban'ın tuhaf ülkesinde sevgili Banban'ımızın yönetimi altında her şey yolundaymış.
until disaster struck.
Ta ki felaket gelene kadar.
A calamity of catastrophic proportion.
Felaket boyutlarında bir felaket. Öyle bir felaket.
Bitter Giggle, imprisoned for his unbearable jokes, escaped, bringing destruction and worst of all, bad puns.
Bitter Giggle dayanılmaz şakalar yüzünden hapsedildi. Yıkım getirerek kaçtı ve en kötüsü kötü kelime oyunları.
And to make matters worse, our Banban is nowhere to be found, leaving Banbania in distress and utter turmoil.
Ve daha da kötüsü Banban'ımız hiçbir yerde bulunamıyor. Banban'ı sıkıntı ve tam bir kargaşa içinde bırakıyor. Banbania'yı pardon. Banban, Banbania diye bir ülke mi var? <laughs> Bu Sheriff Toadster için bardağı taşıran son damla oldu.
This was the last straw for Sheriff Toadster, Banbania's top and only lawmaker.
Banbania'nın en iyi ve tek kanun uygulayıcısı. Banbania. Bak. <laughs> Prens dizisi aklıma geldi.
With his trusty badge and a fierce sense of justice, he decided to stomp the evil back where it came.
Güvenilir rozeti ve şiddetli adalet duygusuyla kötülüğü geldiği yere geri göndermeye karar verdi. Vay, bu ülkenin süper kahramanı Sheriff Toadster'sa vay bu <laughs> ülkenin haline.
And perhaps snag a spicy nap dog at Nabnab's Hot Dog.
Ve belki de Nap Nap Hot Dog'da baharatlı Nap Dog yiyebilirsiniz.
The best deal, hey, why am I being caught?
<laughs> Şehirdeki en iyi fırsat bir köpek ve içecek. Ne?
Put it back!
Hot dog mu? Midem bulandı yala. Aranızda hot dog seven varsa videoyu terk edebilir mi? İğrenç bir şey pisicik. Sakın ve sakın denemeyin, yemeyin. Bu ne lan? Missing banban. Kayıp banbanlar. Banbanları mı bulacağız? Okey. Sheriff Toadster'ı yönettiğimiz yepyeni yepyeni bir banban oyunu pisicikler. Missing banban. Kayıp banbanlar. Çok <laughs> merak ediyorum. Ee, ne diyor? O, demoymuş bu arada pisicikler. Nereden düştük? Burası Banbanya Cumhuriyeti mi? Ben de bu cumhuriyetin ülkenin kanun bekçisiyim, koruyucusuyum. Lan o plak kaçma. <laughs> Hey selam bebekler. Oğlum beni gören kaçıyor. Lan ben iyi, iyiyim ben. Bir suç mu işlediniz lan? Kanundan kaçamazsınız. Gel la buraya. Bir şey değil mi? Zevk, güzel bir şeye benziyor bu arada bak. Bir Mario vibe'ı aldım. Aa Banban. Sen ka- kayıptın kanka. Banban diyor ki ateş etmek için J'yi basılı tut. Aa, patimde silah varmış P S J. Bang bang bang.
Artı elli puan pisicik. Harbiden bu Mario gibi ya. Aa, o pilaları öldürebiliyorum. Aa, Kaptan Fiddles seni de mi öldüreceğim? What are you looking at? Ne, nereye bakıyorsun diyor. Kimliğini göster lan. Sen Güvenyum'u fazla kaçırdın galiba he? Kaptan Fiddles. Çekil lan yolundan. Bang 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 bang. Aa, ölmüyor la bu. <laughs> Lan! Hadi ölsene kardeşim. Ne, boss mu bu? Aa, bu boss, boss fight. Böyle böyle boss mu olur ya? Lan öl artık, artık öl. Ö- ölür müsün artık? Öler misin? Mermim bitti ya la. Ah, şu ülkeye güvenyum girdi gireli ne huzur kaldı, ne dirliğimiz kaldı, ne birliğimiz kaldı. Her şeyimiz bozuldu ya. Şuna bak. Bir suçluyu bile on saatte öldüremiyorum. Oh sonunda. Abi oyun çok zevkli ya. O pilalar. Aha, aa. Ha, bing. Dur kabuğundan vurmayayım onu. Lan ne oluyor? Uh-oh. Wow. Pisicikler bir kere basınca zıplama tuşuna böyle kısa zıplıyor. Ama basılı tutunca böyle uzun zıplıyor. Onu söyleyeyim. Bing bing bing. Şeyimiz sınırsız galiba değil mi? Mermimiz. Okey. Bir dakika, buna zıplasam ne olur? Hop, ay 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 ay. Bir daha zıplayayım. Kabuğuna zıplayayım. Yok, okey tamam. Kesinlikle zıplamayacağız. Geliyor. Hop. Oo, patlıyor. <laughs> Güzel güzel, Süper Mario gibi bir şey bu. Bang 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 bang. Lan! Ba ba Bambelena mı geçti buradan? Hayırlı cumalar. Cuma'ya gitti galiba, çok aceleciydi. Ay ay dur. Aha gitti. Lan hayır ya. Bekle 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 bekle. Bekle. Aşağıya ateş edebiliyorum değil mi? Dur. Allah Allah. Heh tamam, hallettik. Hallettik hallettik. Bizge sıkıntı yok ya. Şunu alabiliyor muyum? Yes. Eğilme de olsa keşke. Hop. Müzikler falan çok hoş. Oyun da çok hoş küçücükler. Birazcık patinizin alışması gerekiyor. O kadar. Benim canım azalmış bu arada ha. Lan zıpla. La bu nasıl kur kurbağa? Daha şuraya zıplayamıyor.
Ya tırmanan kurbağa mı olur ya? Kurbağa dedin zıp zıp zıplar. Aa bu ne? Bunu öldürebiliyor muyum? Yo. Bu ne oğlum? Aa puan verdi artı. Let's go. Şunu da aldık mıydı? Lan ay ay ay. Kaç kaç kaç. Bakalım ölmeden tamamlayabilecek miyiz pisicikler? Ya bu ne ya? Tırmanan kurbağa mı olur? Kurbağa dediğin zıp zıp zıplar. Bu tırmanıyor pisicikler, baksanıza. Hop. Huh, üçüncü bölüm mü bu? Aa, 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 aa. Banban'ın şapkasından dikenler mi? <laughs> Çok iyi lan. Banban, senin şapkayı diken yapmışlar la. Shift'e basılı tut. Aa kanka. Kanka. Keşke shift'e basılı tut demeden önce ne işe yaradığını söyleseydin de şurada boş yere basmasaydım. Okey, havadayken shift'e basılı tutacağız pisicikler. Oy ay ay. Alın lan size, alın size. Ulan opilaya oluyor. Sinirleniyorum sinirleniyorum, opilalara sıkıyorum lan. Hiçbir şey yapmıyorlar, zararsızlar. Shift'e bas. Gulu gulu. Önce şu engeli kaldır. Evet. Aa! Yani şunlar alabilmek için bütün canımı verdim ya. Öyle artık. Şunları toplayalım pisicikler. Havada. Hoppa. Hoppa. Hayır, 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 hayır. Okey. Şunları da toplayalım. Pisicikler arkamızda bırakmayalım. Canımız çok az. Umarım ölmeden geçerim. Yes. Geçince can yenileniyor mu? No. Yenilenmiyor pisicik. Şurada bayrağımızı açalım. Save alıyoruz burada galiba. Pisicik oyunu kaydediyor. Okey.
Lan. Ay. <laughs> O minik. Bang bang bang. Bang bang bang. Bak şu an patim alıştı pisicikler. Hafiften ay. <laughs> Aşağıda ne var? Ben aşağıyı merak ettim. Tamam, fazla merak etme. Pisicik bir şey yok. Lan. Gel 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 gel. Hoppa, bye bye. Hadi. Aa. Lan Bambelena daha varamamış <laughs> Cuma'ya. Pisicikler bu arada Cuma'nız mübarek olsun, hayır olsun. En sevdiğim gün Cuma. Biri yer altından gidiyor, biri yer üstünden gidiyor. Oğlum ikiniz beraber buluşup gitseniz lan. Niye ayrı ayrı yollardan gidiyorsunuz anlamadım ki. Çocuklar ne diyordum ben? Benim en sevdiğim gün Cuma'dır. Neden? Müba Aa, o ne lan? Boss fight mı? Oha, boss fight! Oha! What the cat? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Slow Seline'le boss fight? Ay! Aa! Lan ne yapacağım? Oh, hop, bye bye, bye bye. Git artık. Git. Gitsene lan. <laughs> Baga soktum onu. <laughs> Ay geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Lan. Patladı. Bum be. Ay, etrafta güvenyumlar saçıldı. Pisicikler. <laughs> Slow Seline'le boss fight yaptık. Farkında mısınız? Ve çok zevkliydi. Keşke oyunlarda da boss fight olsa, orijinal Garten of Banban'larda, Poppy Playtime chapter'larda. Ay o ne? Aa. Benim güvenyum içmiş halim mi? Ya boss fight var ama run'lı var yani. Kovalıyor seni. Sen de kaçıyorsun, öyle boss fight. Dövüş yok. Burada direkt dövüşüyorsun. Çok zevkli. Hop gel buraya, gel gel.
Öldürünce etrafa güvenyum saçılıyor. Let's go. Lütfen bitmesin, lütfen bitmesin. Demo kısa ama suya girince kurbağaya bir şey olur mu lan? Olmaz tabii. Anam, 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 anam. Gel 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 gel. Hop, bay bay. Bitmesin, bitmesin, ne olur bitmesin. Yes, devam ediyoruz. Bitecek, çok zevkli. Şimdi sen gel bakalım. Gel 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 hadi. Aa, gelmiyor. Vay seni gidi vay. Dur bekle. <laughs> Baka girdi. <laughs> Lan dur dur dur, kırma kırma ya. Lazım olur belki. Yes! Ah, şunu alamadım. Of, içimde kaldı ya. Onu alamadım ya şu an ben kudururum pisicikler. Bir şey diyeyim mi? Bütün Garten of Banban oyunlarından daha zevkli olmuş. Ay geliyor geliyor geliyor. Başka boss fight var mı? Şu ana kadar iki tane boss fight attık değil mi pisicikler? Önce Kaptan Fidos'ta, gerçi o boss fight sayılmaz. Durdu, ben ateş ettim. Ama Slow Selim bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi. Bir tane daha boss fight ben okeyim abi. Ben bu oyundan razı olurum. Oh my gosh. Önce şunu halledelim. Hop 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 hop. Amanın. Ee, bunu nasıl halledeceğiz pisicikler? He? Ay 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 ay. Halledemedim. Lan! Ay. <laughs> Okey. Hoppa. Hobilik. Hobilik. Bang bang bang. Aa, ba Banbaleena. Beni de bekle kız. <laughs> Vay. Oh yeah.
Uh, save'imizi aldık. Lan. Nereye düştük ya la? Hop. Aha. Uf. Good good good. Pisicikler. Bu canla bitirirsem vallahi bana helal olsun. Ay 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 ay. Jumbo! Yakalayamadım. En azılı suçlu sensin Jumbo. Seni yakaladıktan sonra zaten emekliye ayrılacağım. Jumbo! Jumbo! Altınlar kaçtı Jumbo. Ay neyse ki Banban'ın dikenli şapkasına düşmedim. Hoppa. Hala şu canla devam ediyorum pisicik. Lan. Gül gül. Son gülüşün olacak. O kelepçeyi takacağım. Lan oğlum bunun koluna uyacak kelepçe bize yok ki. Ben hemen demirciye gideyim. Lan sürüngenleri öldüreyim de önce. Oh patlıyor. <laughs> Bak ben gidince. Baba ben gidiyorum geri gidiyor. <laughs> Çık lan. Tık. Allah'ım ya Rabbim ya Resul. Heh, ne oldu? Havadayken ölürsün böyle işte. Hop ay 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 ay. Ay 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 ay. Bekle. Aa zıplıyor la bu. Ağzına da bir şey çıkarıyor. Vay seni vay vay. Dedi, dedi. Oyunun müzikleri falan çok iyi. Grafiklere bakmayın pisicikler, yani bu oyunların şeyi böyle. Retro havası bu. Bang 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 bang. Babanız geldi lan. Kaçak güvenyum mu imal ediyorsunuz lan burada? Baskın. Baskın basanındır pisicikler. Kurutacağım bu güvenyumu, kurutacağım. Bu ülkede güvenyum içilmeyecek ulan. Tövbe estağfurullah. Oo, gördün mü pisicik? Bak şimdi bak. <laughs> Slow Selim. Lan.
Heh, gel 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 gel. Gel seni de seni de havadayken öldüreceğim. Hop. Gel hadi. Lan. Oğlum ben altınları niye toplamıyorum ya? Toplasana şunları. Oo. Bir boss fight var galiba. Sanırım bir boss fight var. Hadi, hadi. Come on. Save'imizi de aldık, tamam. Boss fight. Boss fight. Boss fight. Hadi. Bu ne? Muz yığını mı lan bu? Pisicikler, bu görselde muz görenlerin ruh sağlığı pek iyi değilmiş. Ben muz görüyorum, sen ne görüyorsun yoruma yaz. Ne görüyorsun? Ne oluyor? Oo, boss fight dedim abi ben. Da da do. Kasabadaki herkesin muz kabuklarına basarak kaymasını falan mı sağlamaya <laughs> çalışıyorsun? Kötü bir fikir değil aslında ama hayır. Bu sadece bir atıştırmalık ve sen dostum ana yemek olmalısın. Ne saçmalıyorsun lan sen? Bu muzlarını atıştırmalık olarak değerlendirecek sadece bir kişi tanıyorum. Josh nerede? Ne yapmayı planlıyorsun? Bir şey yapmayı planlamıyorum. Tüm bu güzel ve sağlıklı muzların atıldığı bir çukurun yanında duran ben değilim. Çok savurgan, Josh'un üzüleceği kesin. Sonra görüşürüz muz düşmanı. Lan gel buraya, kaçma. Sir Dadado. Aa, muzlar da gitti. Pisicikler, bu muzlar Jumbo Josh içinmiş. Oğlum bu Jumbo! Boss fight, hayır. Daha hazır değilim buna. Sana uygun kelepçe üretemedim. Tam arkamda değilim. Jumbo. Sen ıspanak yemiyor muydun ya? Kaçsam iyi olacak. Gerçekten de kaçayım ben pisicikler. Ay, geliyor geliyor. Bakayım bir ne, nasıl geliyor lan? Oradan sığ, sığabiliyor mu? Oğlum bu direkt yürüyor. <laughs> Ben de engelleri aşağı aşağı gelecek sandım benim gibi. <laughs> Ne kadar masumum ya. Ay. Ay. Çekil lan. Geliyor. Hayır. Hayır. Bir şey. Amanın amanın amanın. Lan bir dakika, ne oluyor? Aha, muz, muz var lan yukarıda. Jumbo geliyor mu lan? Benim benim habitata girdik, suya gir. Lan suda bile benden daha iyi nasıl olabilirsin? Orası benim habitatım. Amanin amanin.
Galiba kurtuldum pisicikler. Hadi. Bye bye Jumbo. Oğlum o sürüngen sürünüyor mu lan o yılan gibi? Hayır, orman olmaz. Lan aa, boss fight. Başladı boss fight. Haha, ne oldu lan o? Jumbo? Jumbo nereye gitti ya la? Uyuyor mu? Aa. Aha, sahibi geldi Sir Dadado. Bitter Giggle. Surat asma Dadado. Planın harika olduğunu biliyorsun. Banbania yakında gülümsemelerle dolup taşacak. Evet anlıyorum. Sadece senden emir almak için kaydolmadım. Liderlik çatışması var. Senin yolun mu ha? Konuşmayın lan kendi aranızda. O ışınlanma şeyini yapmasından nefret ediyorum. Beni ürkütüyor. Abada. Lan uyan Jumbo. Şşş. Biz aynı taraftan olmalıyız kanka. Bitter Giggle'la şey birleşmiş. Sir Dadado. Bam Bambelena? Dur bakalım Bambelena. İkimiz de aynı şeyin peşindeyiz. Banban'ı bulmak ve Dadado'nun karmaşasına daha da kötüye gitmeden bir son vermek. Biliyorum Toaster ama neler olduğunu gördün. Güvendiğimiz insanların yarısı artık farklı. Dadado'nun kontrolü altında daha fazla yaklaşmana izin veremem. Ben onlardan biri değilim, beni bilirsin. İlk günden beri Dadado'nun peşindeyim. İkimiz de aynı şeyi istiyoruz. Banban'ı geri almak ve bu çılgınlığı bitirmek. Saatlerdir denklem çözüp kimin hala bizim tarafımızda olduğunu bulmaya çalışıyorum. Tek bir yanlış hareket, tek bir yanlış hesaplama ve düzeltmeye çalıştığımız her ve şu anda sen de güvenemeyeceğin bir başka değişkensin. Hala burada durmuş seninle konuşuyorum, öyle değil mi? Onun büyüsü altında olsaydım, sence şu anda seninle mantık yürütmeye çalışır mıydım? Bize mantığı öğreten sensin Banbaleena. Kullan onu. Mantık biliyorum ama en güçlü denklemler bile sayılar birbirini tutmadığında bozulabilir. Ve şu anda Şerif, sen bu formülde bilinmeyen bir değişkensin. Sanırım bunu sana kanıtlamam gerekecek değil mi? Göreceğiz bakalım ama sana karşı yumuşak davranmamı bekleme. Rakamlar yalan söylemez Şerif. Oğlum boss fight! Boss fight! Kaçıncı boss fight bu lan? Gel lan buraya. Ne yapacaksın lan? Ha? Bay bay. Hop hop gel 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 gel. Hop hop ay. Zıplayacak sandım ya la. Hop. Hop. Hay hay hay. <laughs> Hop ay.
Bang bang bang. Ne oldu, ispatladın mı he? Rakammış. Al sana rakam sayı, matematik denklem. O ne? Bir şey aldık. Yeni silah alındı. Oo, yeni silah. Bu oyunun demo olduğuna emin miyiz ya? Araba? Stinger Flynn'in arabası mı lan bu? <laughs> Evet, Stinger Flynn'in arabasına bindik. Kaza olma garantili. O... Oğlum düz yolda nasıl yani? Ne, ne yapıyorsun ya? Düz yolda kaza nasıl yapıyorsun? Beni niye fırlattın? Tamamdır. Hapse girecek listesine seni de ekledim Stinger Flynn. Bunu unutmayacağım. Sana ana dedik. Ama bunlar normal. Pisicikler, bunlar güvenyum almamış. Sonunda Banbania ülkesinin en huzurlu semtine, Güvenyum'un girmediği semtine geldim pisicikler. Ben de burada oturuyorum galiba. Bir şuradan bir alışveriş yapayım ya. Buraya nasıl giriliyor? Queen Bansalina? Bitmesin. Bitmesin ama çok zevkli ya. Queen Banselina niye çığlık atarak aşağıya indi? Ben hikayeyi de merak ettim bu arada. Pisicik baya güzel ha. Banbania diye bir ülke var. O ülkede güvenyum kaçağı var. Biz de bu ülkenin kanun koruyucusuyuz. Şerif Toadster'ız ve, ve kötü banbanları yakalıyoruz pisicikler. Çok güzel oyun olmuş. Çok çok güzel oyun olmuş. Hiç beklemiyordum gerçekten bak ha. Hepinizin cuması mübarek olsun. Hayırlı cumalar. Hayırlı Ramazanlar efendim. İlk orucumuzu tutacağız yarın, çok heyecanlıyım pisicikler. Sen de heyecanlı mısın? Oruç tutanlar ikiye ayrılır pisicikler. Bir, sahura kalkanlar. İki, sahurda zaten kalkmış olanlar. Yani hiç uyumayanlar, yani bir sahura kadar oyun oynayanlar. Şaka şaka, sen oynama, okulum var. <laughs> Hadi pisicik, bay bay, hayırlı cumalar, hayırlı sahurlar, hayırlı iftarlar, hayırlı hayırlı hayırlı.